CM ne demek? Kaç CM?
Santim.
Neyi? Biz niye Daryl aldık? Oha.
Lan bu ne lan?
Ha şunlar tik aldı. Anladım. Ha ha çok komik. <laughs> Niye gülüyorsunuz? CM Code Magic.
Ultini at, ultini at. Yemeci ultini at.
Atacaksın şunu şuraya. CM ne demek biliyor musun Eray?
Oğlum boş boş yapıyorlar, boş ver.
Yok, Türkçe anlamında. O anlamın ne demek olduğunu biliyor musun?
O nasıl ayıp bir soru amına koyayım ya.
Eray. Eray.
Oğlum bu nasıl soru ya?
Türkiye Eray. İnsanlar böyle şey sorup böyle gülüyorlar.
Arkadaşlar Eray benim yeğenlerim bu yayınlara bakıyor.
Valla bence hiç komik değil.
Bak rica ediyorum. Sana bunu söylemiştim.
Tam kimse senin yeğenleri kötü bir şey demiyor ki.
Tamam ama onların yaşı küçük.